Merhaba arkadaşlar, Bayraklı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Evren. Bugünkü dersimizde İslam tarihinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peki son dersimizde ne işlemiştik? Biraz onu hatırlayalım. Öncelikle Hz. Muhammed'in hayatından önce Arap Yarımadası'nın durumu nasıldı? Biraz onu incelemiştik. Daha sonrasında da Hz. Muhammed'in hayatı ve İslamiyet'in doğuşu konularına bakmıştık. Tabii ki burada Müslümanlarla Mekkeliler arasındaki mücadelelerden de bahsetmiştik ve son olarak Hendek Savaşı'nı anlatmıştık. Bugünse dersimize Hudeybiye Barış Anlaşması'yla devam edeceğiz arkadaşlar. 628 yılında gerçekleşti Hudeybiye Barışı. Mekkeliler artık Müslümanların önünü kesemiyor. Çünkü İslamiyet hızlı bir şekilde Arap Yarımadası'nda yayılma alanı buluyordu. Bu da Mekkelileri rahatsız ediyor ve sonunda Mekkeliler Müslümanları tanımak durumunda kalıyorlardı ve bu doğrultuda da Mekkelilerle Müslümanlar arasında bir barış anlaşması yapılması kararı alındı ve 628 yılında Hudeybiye Barış Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın önemi şudur arkadaşlar. Bu anlaşma ile Mekkeliler Müslümanları ya da İslam devletini resmi olarak tanımış oldular. Peki anlaşmada neler var? Biraz onu inceleyelim. Öncelikle iki taraf 10 yıl boyunca birbiriyle savaşmayacak. Bu çok önemli. 10 yıl boyunca bir barış ortamı yaratılması düşünülüyor. Bununla birlikte Müslümanlar Mekke'ye gelip hac vazifesi yapabilecekler bu 10 yıl boyunca. Ama şöyle bir ince detay var. Diyorlar ki ilk yıl gelmeyecekler. Bundan sonraki yıllarda Medine'den gelen Müslümanlar Mekke'de hac görevini yerine getirebilecekler. Ama şöyle bir ince detayı daha koymuşlar anlaşmaya. Demişler ki Müslümanlar Mekke'ye geldiği zaman Mekke'de yaşayan müşrikler hac vazifesi görevi devam ettiği sürece Mekke'nin dışında bekleyecekler. Peki buradaki amaç ne olabilir? Neden Mekke'nin dışında bekliyor Mekkeliler? Bunun iki sebebi olabilir. Birincisi, iki grup arasında bir tartışma ya da bir savaş ortamı yaratılacağından korkuluyor olabilir. Barışın bozulmasından korkuluyor olabilir. Bu birinci etken olabilir. Ama bir de en çok kabul gören görüş şu: Mekke'de yaşayan insanların Müslümanlardan etkilenip İslam'a girmelerine engel olmak adına onları Kabe'nin dışına çıkartma kararı alınıyor. En önemli maddelerinden bir tanesi de şuydu. Reşit olmayan birisi, anasının babasının onayı olmayan, reşit olmayan birisi Müslümanların tarafına geçerse Müslümanlar bu kişiyi kabul etmeyecek, Mekkelilere geri verecekler. Ama tersi bir durum olduğunda Müslümanların içerisinde reşit olmayan birisi Mekkelilerin yanına gitmek istediğinde de o serbest bırakılacak diye bir maddeyi de koymuş oluyorlar Hudeybiye Barışı'na.
<coughs> Bu anlaşma ile biraz önce dediğim gibi İslam devleti resmen tanınmış olacak. Mekkeliler hac vazifesi sırasında Mekke'nin dışında bekleyecek maddeleri yer alıyordu. Bu anlaşma çok uzun ömürlü olmadı arkadaşlar. Bozuldu. İlk yılında anlaşma bozulacak ve sonrasında da zaten biraz sonra bahsedeceğimiz Mekke'nin fethi olayı gerçekleşecek. Ama biz öncelikle biraz Suriye taraflarına gidelim. Hayber'in fethi 629'da neden gerçekleşmiş ona bakalım. <coughs> Hayber'deki, Suriye'deki Yahudilerin Müslümanlara karşı Mekkelilerle işbirliği yapması, dikkat edin. Sürekli Yahudilerin Mekkelilerle işbirliği yaptığını gördük. Uhud Savaşı'nda gördük, Hendek Savaşı'nda gördük, burada görüyoruz. Normalde aslında Akabe biatlarıyla Medineliler Müslümanlara kucak açarken Medine'deki Yahudiler de Müslümanları tanımışlardı ama sonraki süreçte sürekli onlara karşı cephe aldıklarını da görüyoruz. Yahudiler, Hayber'deki Yahudiler Mekkelilerle işbirliği yapınca Müslümanlar bir ordu hazırladı ve Hayber'e doğru hareket ettiler, Suriye'ye doğru. Yapılan savaşı Müslümanlar kazanacak. Özellikle bu savaşta Hazreti Ali'yi etkin bir şekilde göreceğiz. Kendisine bu yüzden de Hayber Fatihi unvanı da vereceklerdir. Müslümanların ilk kez toprak kazandığı bir savaştır Hayber'in fethi. Evet, Medineliler Medine'deyken Mekkelilerle savaşlar ama bu savaşların sebebi toprak kazanmak değildi. Farklı bir amacı vardı. Varlıklarını sürdürmekti ama burada toprak kazanmak amacıyla yapılan bir savaşın sonuç verdiğini görüyoruz. Müslümanların ilk taarruzu, ilk saldırı savaşıdır. Bu zamana kadar hep savunma yapıyorlardı. Burada da ilk defa taarruz ettiklerini gördük. İlk defa <coughs> burada yaşayan Yahudilerden ve Hristiyanlardan vergiler alındı. Haraç ve cizye vergileri alındı. Bu da İslam tarihinde bir ilk olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte en önemli detaylardan bir tanesi de ekonomik katkı sağlayacak Şam ticaret yolunun kontrolünün Müslümanların eline geçmesi olacaktır. Mute Seferi var. Yine aynı yılda gerçekleşen seferlerden bir tanesi. Müslüman elçileri Gassaniler tarafından öldürülüyor. Bunun üzerine de Gassaniler Araplara, özür diliyorum, Bizans'a bağlı bir Arap devleti, Hristiyan Arap devletidir. Gassaniler Müslümanlara karşı cephe almış oluyorlar. Bir nevi de bu savaşı aslında Bizans'ta yapılan ilk savaş olarak da görebiliriz. Her ne kadar Gassaniler ayrı bir devlet olsa da Bizans'a bağlı bir birlik oldukları için bu şekilde algılayabiliyoruz. Bir de Gassanilere yardım için Bizans zaten bir ordu da yollayacak. Bunu da söylemiş olalım.
Savaşta üstünlük Müslümanlara geçiyor bu savaşta ama sayı olarak Bizans ordusunun ve Gassani birleşiminin sayısı daha fazla olduğu için Müslümanlar taarruzu yarıda kesiyorlar, devam etmiyorlar. Yani üstünlüğü ele aldıktan sonra devam etmiyorlar, geri çekiliyorlar. Onlar geri çekilince Bizans orduları da takip etmiyor ve herhangi bir sonuç alınamayacak bu savaşta. Peygamber Efendimizin katılmadığı ilk savaştır bu. Mute Seferi'ne Peygamber Efendimiz dahil olmayacaktır. Onu da belirtelim. Gelelim en önemli konulardan bir tanesine, Mekke'nin fethi 630 yılında gerçekleşecektir. Nedeni biraz önce de bahsettiğim gibi Mekkelilerin Hudeybiye barışını bozmaları olacaktır. İslam artık 630 yılında yoğun bir şekilde Arap Yarımadası'nda yayılmaya başladı ve sayısı on binlerce tarif edilecek İslam orduları Mekke'ye doğru hareket ettiler. Karşılarında herhangi bir güç görmediler çünkü Mekkeliler artık savunacak güçlü bir ordu da yok. Bununla birlikte hazırlıksız da yakalandılar ve bunun sebebiyle de Mekke İslam Devleti tarafından rahat bir şekilde fethedilmiş olacaktır. Hz. Muhammed direkt Kabe'ye yönelecek ve Kabe'deki putları temizleyecektir arkadaşlar. Kabe artık hak ettiği yere İslam dünyasının kıblesi olma özelliğine sahip olacaktır. Bilal Habeşi Kabe'ye çıkacak, ilk ezanı okuyacaktır. Belki de Gürses'te Mekke semalarında yankılanan ilk ezanda bu ezan olacaktır arkadaşlar. Artık Arap Yarımadası neredeyse Hicaz bölgesi Müslümanların tamamıyla kontrolü altında olacak. Aynı yılda Huneyn Savaşı da yaşanıyor. Huneynlilerin Mekkelilerle işbirliği yapması sonrası çıkan bir savaştır. Savaşı Müslümanlar kazanacaktır. 631'de Taif zaferi var arkadaşlar. Yine Huneynlilerin etkisi olan bir savaş bu. Huneynliler Müslümanlardan kaçıp Taiflere sığınıyorlar. Bunun üzerine bir savaş yapılıyor. Bu savaşı da yine Müslümanlar kazanıyorlar. 631 Tebük seferi önemli bir sefer. Bu dönemin en önemli seferlerinden bir tanesi. Bir asılsız haber üzerine çıkıyor aslında. Bizans'ın güçlü bir orduyla İslam devletine saldıracağı haberi alınıyor ve bunun üzerine de güçlü bir ordu hazırlanıp bekliyor. Bizans'a karşı Bizans'tan bir saldırı olduğunda bu saldırıyı savurmak adına bekliyorlar. Ama haber asılsız çıkınca, ordu da hazırlanınca saldırı devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> Bazı kabileler İslam'la tanışmaya başlıyorlar. Belki de bu seferin en büyük katkılarından bir tanesi bu olacaktır. Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed'in son seferidir ve Arap Yarımadası dışında yapılan ilk sefer olma özelliğini de taşımaktadır. En büyük katkılarından bir tanesi de Gassaniler, yani Arap Yarımadası'nda yer alan Hristiyan Arap topluluğu, Bizans'a bağlı olan Gassani topluluğu Müslüman olacaktır. Bu da İslam devletinin gücünün arttığının temel bir göstergesi olarak karşımızda yer alıyor. Bu sefer sırasında İslam orduları askerleri arasında veba hastalığı yayılmaya başlayacaktır ve burada da ilk defa karantina uygulaması yapıldığını görebiliyoruz. Gelelim bu dönemin son olayına artık. <coughs> Veda hutbesi. Hz. Muhammed 632 yılında ilk ve son kez hac vazifesine gidecektir arkadaşlar. Bu sefere, bu hac vazifesine çıktığında zaten rahatsızlığı başlamıştı kendisinin. Hac vazifesi sonrasında Hz. Muhammed Müslümanlarla vedalaştı bir nevi. Onlara tavsiyelerde bulundu. Nasıl yaşamaları gerektiğini anlatan konuşma yaptı. Bu konuşma tarihte veda hutbesi olarak kabul edilmektedir. Bu konuşma sonrasında Peygamber Efendimiz Medine'ye geri dönüyor ve kısa bir süre sonra da zaten rahatsızlığı nedeniyle vefat edecektir. Onun vefatıyla birlikte de artık İslam dünyasında yeni bir dönemde başlamış olacaktır diyelim. Bu dönemin adı Dört Halife dönemi olacak.